Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Evet, Ediz'in keltoş kafasını çekiyoruz. Keltoş arkadaşlar Ediz. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar ben de keltoşum ama şimdi göstermesem daha iyi olur. Ben şimdi şeyi göstereceğim.
Neyi?
Tıt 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 tıt. Fırıldak TV sahibi. Ve Yiğido.
Işığı niye açtınız?
Ayşun teyzem.
He?
Görünmüyor Allah.
Ne görünmüyor ya? Bir sürü ışık açmışsınız.
Wow.
Hadi
Karanlıkta kaldık.
Hayır Cansu, aydınlık da. Cansu.
Kapat.
Hayır, kapatılmaz, bu saatte perdeleri kapatmış derler. Biraz sonra.
Aa, karanlıkta kaldık.
Arkadaşlar karanlıkta kaldık.
Cansu.
Işıklar kesildi arkadaşlar. Aha geri geldi.
Ah. Geri geldi arkadaşlar.
Işık geri geldi. Cansu.
Yani.
Fırıldak TV burada. Lan gözlüğümü bırak. Fırıldak TV burada. Yiğit de burada. Yiğit.
Biraz da ben yapacağım.
Dur hadi sen çek.
Ne oldu oğlum?
Ne?
He?
Lan çek lan elini.
Annene mi gideceksin?
Kestik.
Tamam.
Kesmiyoruz. Arkadaşlar bulut da orada gördüğünüz gibi.
Bulut kanal.
Ev dağınık.
Dağınık.
Ayşe teyzem temizlemeye çalışıyor.
Hadi yürü.
Ama şimdi biz oyuncaklarla oynuyoruz değil mi abi?
Cansu biraz sonra baban gelecek, bu oyuncakları topla odana.
Ay biraz oynayalım. Hadi arkadaşlar şimdi.